Roblox'tan herkese selam arkadaşlar, ben Nomobo. Bugün sizlerle beraber Guillotine Tycoon oyundayız. Çok komik, çok eğlenceli bir oyuna benziyor böyle. Noob'lar böyle giyotine geliyor, kafaları tık tık kesiliyor. İlk başta bir tane boş bir Tycoon alanı bulalım. Şurası boş gibi. Heh, burası boş. Bakın burayı satın aldım. Nomobo'nun Tycoon alanı. Bakın giyotinle kesiliyor şimdi. Oba, geliyor mu? Kelle geliyor, kelle. Hop. Ana bak bak. Bunlar bize mi geliyor? Vay vay vay, bak bak adamı tak giyotin. <laughs> Abi bunu nasıl yapmışlar ya, çok şey bir oyun ha. Vallahi biraz bu şöyle geliyor giyotini. Anam lan biz de ölüyoruz. Vay, giyotin yaklaşınca biz de gidiyormuşuz ha buralar. Neyse beş tane şeyimiz oldu, kafamız oldu. Niye ben Tycoon alanında doğmuyorum? He? Onu sıkıntılı yapmışlar he. Burada niye spawn olmadım ben? Neyse. Şunları bir alalım. Hop. Topla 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 topla. yedi yedi tane şey oldu. Bunları nasıl paraya çeviriyoruz? Ne yapıyoruz? Ha buradan. Kafaları depozit et diyor. Oba. beş, dört, üç, iki, bir ve sekiz paramız var. Şimdi sekiz paraya bir şey alabiliyor muyuz? sekiz paraya. Mesela aa bak dört paraya bir tane şundan alabiliyoruz. Ha tamam. Bir sonraki, ha iki tane bir şey oldu. Ne oldu? iki giyotin mi oldu? iki giyotin mi? Allah, tam anlayamadım. Ne oldu şimdi? Ne aldık biz? Ama oyunu çözeceğiz ama bir dakika. Ha on dolar bir sonraki giyotin. Şu anda şeyimiz var. Kafaları böyle koyalım. Ha tamam. Per ticket. Aa şey, bir tane fazladan para veriyor. Eskiden bir kafaya bir para veriyordu. Şimdi bir kafaya iki para veriyor. Bir giyotin daha aldık buralar. Şunları şöyle toplayalım. Tek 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 tek. Bir sonraki sekiz dolardı. Hemen sekiz doları da hızlıca yapacağız şimdi. Hop. Al bakayım şunları. Depozit, depozite döndürelim. altı, yedi, sekiz tane, tamam. Şimdi artık bir kafaya üç para mı verecek? Bakalım bir. Çarpı üç oldu. Oo süper oldu. Vallahi süper oldu. Şimdi topla şunları, topla topla topla. Şimdi altı tane on sekiz paramız mı olacak? Bakalım bir. yedi oldu. E niye öyle oldu? Yani bir sıkıntım var. Tam e, yavaş yavaş çözeceğiz arkadaşlar. Ama şu bilet sayısını daha fazla arttırıyor. sekiz, dokuz, şöyle. Heh, tamam al bakayım şunu. Çarpı on, on üç. Ha tamam üç üç artıyor. Benim şeyler e, şimdi ne kadar paramız var? on altı. dört katına çıksın artık. Artık bir parayı arkadaşlar, yani bir kafaya dört para verecek. Tamam güzel. Sonra bir sonrakinde yirmi dolara yeni giyotin alacağız. Yeni giyotin tık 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 şöyle. Topla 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 topla. Aba. Kaç? on üç tane şeyimiz oldu.
Bunları verelim. dört dört artacak artık buralar. sekiz, on iki ardından dört dört artıyor. on altı, on yedi. E, niye öyle oldu? Bir tane daha. Tamam, şunları da al. Hemen yirmi yapıp şey yapmak istiyorum. Şunu almak istiyorum. Ha, tamam, aldık. üç giyotinimiz var artık. Bir sonraki ticket'ta on altı para. Hemen on altı paramızı da şöyle yapalım. Hop hop. Topla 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 nomobocum. Oba. Burayı giyotinlerle dolduracağız böyle. Heh, tamam. Şöyle koy. sekiz, on iki, on üç, on üçte kaldık be. Vallahi bir tane bir farkla şey yaptık. Dur. Al bakayım. Ha, şimdi on altı olacak. Oba. Aa, o artı on da alabiliriz. üç yüz seksen artı on bilet alabiliyoruz. Güzel, güzel, güzel. Birazcık şöyle gelişelim. Buralar bu arada şunun mantığını çözdüm. Burada ne kadar kafan varsa onları katı katı arttırıyormuş. Mesela beş kafan varsa beş beş gidiyormuş artık. Anladınız mı? Yani beş katı vermiyormuş. Kafalarını sadece o kadar misliyle düşürttürüyor. Şuradan şunu koyalım. iki yüz doksan üç. üç yüz seksen fazla bir şey kalmadı. Bu arada şurada bir giyotin var. Onu alınca sanırım yeni bir giyotin veriyor. Bir deneyelim bakalım. Ana bak, yeni bir giyotin geldi. Vallahi artık dört tane giyotinimiz oldu değil mi? iki, dört tane giyotinimiz oldu buralar. Giyotinleri upgrade edebiliyoruz şuradan. Giyotinleri. Ne oldu? Bir dakika dur. Bir saniye, nerede? Heh, şurada. Upgrade. Şimdi altı standart giyotine bir tane gümüş giyotin veriyor. Bizde şu anda dört tane var. iki tane daha ihtiyacımız var. beş gümüşe bir altın, dört altına bir e, mücevher. Oo, bunları şey yapmamız lazım ha. Mesela gümüş bir kere yedi tane kafa veriyor. Tamam. O zaman giyotinlerimizi hızlıca bence geliştirelim. Şöyle birkaç tane giyotin alalım. Tık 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 tık. üç yüz oldu. Şöyle heh. Allah, bir tane. Hop, bir tane daha. Oldu mu? iki şöyle. Tamam, bir tane upgrade edebiliriz. Oba, bir tane gümüş giyotinimiz var artık buralar. O gümüş giyotinden gelen kafa görüyor musunuz? Gümüş kafa, gümüş. He, güzel oldu valla. yüz kırk. Hemen şöyle yeni kafaları da koyalım şuraya. Güzel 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 güzel. Bir tane daha şey istiyorum. Bir tane daha gümüş istiyorum. Şey, altın istiyorum, altın. Altın ne kadar veriyordu? Altın kırk kafa veriyor. Güzel, süper. Gerçekten çok güzel. Buralar şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bakın dört tane gümüş giyotinim var. Şimdi ve altı tane de tahta klasik giyotinim var. Şimdi bunları da upgrade edince bir tane altın giyotinim olacak. Şöyle hemen upgrade edip şunları bir toplayalım. Topla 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 topla. Altın giyotinden sonra şu anda bu gümüş giyotinler sekiz veriyor ya. Upgrade et. Oba! Bir tane altın giyotin kırk veriyor. Tanesi kırk veriyor. Altın kafalar gelecek şöyle. Altın kafa. Oba! Altın kafayı görüyor musunuz? Bak bir tane daha. Gelelim, gel buraya, gel buraya. kırk bir, hatta kırk bir veriyor buralar. kırk bir veriyormuş ya. Dur bakayım. kırk diyor ama kırk bir veriyor nedense, anlamadım. Neyse şimdi çok önemli değil. Çok önemli değil yani. Üzümüye bağımlı sormuş. Şunları şöyle bir depozit edelim. Hop. Ee, Şöyle elli saniye sonra yeni bir ödül gelecek. Yeni giyotin verecek. Bu arada şeyi altı yüzmüş. Yalnız daha yavaş kasmaya başladı var ya. Ödülümüz de geldi. Şöyle ödülümüzü alalım. Yukarı koş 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 koş. Oo, dur bir dakika. Anam niye buraya sıkıştık? Heh, tamam. Şuradan yeni bir tane giyotin aldık. Buralar altından sonra neydi? Elmas mıydı? Elmastı galiba. Şunları bir topla, kafaları bir topla. Sonra bunları koyalım, bu kafaları koyalım. Hop. Ee, şuraya işlensin. İki tane daha yeni giyotin alabiliriz. Hop. İki tane daha giyotin aldık buralar. Var ya, efsane olacak, efsane. Altından sonra neydi? Elmas. Bak bak. E, Emerald, Emerald zümrüt müydü ya? Zümrüttü galiba. Zümrüt. Ondan sonra Ruby. Sonra elmas. Sonra Ruby'den sonra elmas geliyor. Elması da çok merak ediyorum. Elmas giyotinde elmas kafalarımız olacak. Çok efsane olacak. Efsane ötesi olacak. Koy koy koy. Hemen işle şuradan paraları. Paralar gelsin. Bir giyotin daha alalım. Bir giyotin daha alalım oğlum. Hadi gel gel gel. Bir... Sonra bir gümüş giyotinimiz daha olacak. beş yüz elli yedi, elli sekiz, altı yüz, altı yüz altmışmış ya. Pardon dur bir saniye. altı yüz altmışmış. Alamıyoruz. Dur bir dakika. Ha, altı yüz altmışımız oldu. Şöyle yeni giyotinimizi aldık. Buralar dört tane oldu. Güzel oldu. Buralar şu kelleleri göstermek istiyorum size. Giyotinlere bakın. Resmen kelle yağıyor, kelle. Şunları bir toplayalım. Oba. Bunu, bakın şimdi. Bir tane altın, dört tane gümüş giyotinimiz var. Ve geri kalanları da standart tahta giyotin. Şimdi parayı verelim bir. Şunu bir upgrade edelim mi? Ne dersiniz? Hadi upgrade edelim bakalım. Hop, upgrade. İki altın, iki gümüş giyotinimiz oldu buralar. Çok efsane oldu ya. Efsane ötesi oldu. Artık var ya para basıyoruz resmen he. Altın giyotinler kırk veriyor. Gümüş giyotinler zaten sekiz veriyor. kırk bir veriyor altın giyotinler. Gümüşler de sekiz veriyor. Gayet güzel, gayet güzel. Bu arada kafamızı yirmi, çarpı yirmi beş yaptık. O da güzel. Şöyle bir tane daha tahta giyotin alacağım. Ve kafamızı upgrade edelim ondan sonra da. altmış saniye sonra yeni ödülümüz gelecek. Yeni ödülü de değerlendiririz yani. Öyle bir şeyler yaparız. bin iki yüz. Gel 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 gel. Hop bin dört, şuradan bir şimdi çarpı şey gelsin artık. Çarpı otuz beş gelsin. Çarpı otuz beş kafalarımızı koyalım şöyle. Oba artık çarpı otuz beş otuz beş artıyor. bin dört yüz kırk hemen olur diye tahmin ediyorum buralar. Yeni bir giyotin alırız. Altından sonra ne vardı? Bir bakalım bir. Emerald. Emerald Guillotine de sizler için açacağım. Gerçekten ama oyun gerçekten aşırı zor bir oyun. Özellikle Robux harcamıyorsanız bayağı zor yapmışlar. Hele şu e, yani bu Rainbow, Rainbow Fire falan ulaşmak hayal yani. Ben size onu söyleyeyim. Aylarınızı alır diyebilirim. Gerçekten çok zor. Düşünün yani sekiz tane standart, altı tane standarttan bir tane gümüş oluyor. beş tane gümüşten bir tane altın oluyor. Yani yaklaşık bir altın yapmak için otuz tane standart yapmanız gerekiyor. Bir tane zümrüt emerald yapmak için de yüz yirmi tane standart yapmanız gerekiyor ki bu bir hayli zor yani. Çünkü her aldığınız giyotinle beraber giyotin ücreti yirmi yirmi artıyor arkadaşlar. Şöyle şunları bir koyalım. Heh, hızlıca bin dört yüz kırk olur şimdi. bin dört yüz kırk olduktan sonra da yeni giyotinimizi alırız arkadaşlar. Hop yedi yüz sekiz yüz hızlı hızlı artıyor. otuz beş otuz beş arttığı için bayağı kolay artık. Bir bin oldu. Evet öyle. Aa, yeni ödülümüz de gelmiş ha. Şuradan Yeni ödülümüzü de alalım. Yeni giyotinimizi de alalım. İkinci kat da çıkmış bu arada. İkinci kat çıktı. Yeni ödülümüz geldi. Bir giyotin daha aldık. Şimdi ikinci giyotinimizi de şöyle aldık. Güzel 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 geliştirmeye devam ediyorum sizler için. Oba, tekrardan şöyle bir upgrade edelim. Oba, gördünüz mü? üç tane altınımız oldu. Şimdi emerald yapmak zamanı. Bir tane daha altınımız olunca emerald giyotinimiz olacak. Şu kafaları bir toplayalım. Oo, kafalara bak kafalara. Güzel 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 güzel. Şunları bir tekrardan satalım şöyle bir. bin beş yüz seksene bir onluk daha alabiliyoruz. Şu anda çarpı otuz beş veriyor. Onu alacağım. Yani niye az olsun ki buralar? bin beş yüz seksen yani hızlı hızlı boşalsın. Çünkü bazen yava-, şimdi artık kafalar çok olduğu için yavaş dolmaya başlıyor. O yüzden heh, bin dört yüz, bin beş yüz oldu zaten. Geldim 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 geldim. Oba! Artık çarpı kırk beş veriyor. kırk beş kırk beş hemen olur zaten. Öyle tahmin ediyorum. Hop. He, biraz daha geliştirelim. Sadece bir altından sonra Emerald'a geçeceğiz. Buralar, şu manzaraya bakmanızı istiyorum. Bakın giyotinleri görüyor musunuz? Tam otuz tane klasik giyotin var. üç tane de altın giyotini var. Şimdi ben bunu upgrade edersem ne olacak? Ne olacak sizce? Bir tane Emerald olacak bu otuz taneden. altı tane gümüş giyotini, gümüş, altı gümüş giyotinden de bir tane altın giyotin olacak. Şimdi şunu bir upgrade edelim. Oba, işte Emerald giyotinimiz. Hop, şunları bir topla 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 topla. Aa, işte şunun bir tanesi ne kadar veriyordu? yüz yetmiş bir kafa ediyor. Tamam, bak şu Emerald kafa, bir tane Emerald kafa yüz yetmiş bir normal kafaya bedel. Topla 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 topla. Bunlar boş kalmasın burada. Hop, şunu da şöyle satalım. Deposit, tamam. Şimdi buralar. Aa, bir tane de ödülümüz gelmiş. Ödülümüzü de alalım şöyle bir. Buralar, buna devam etmemi istiyor musunuz? Şimdi bu e, kafa oyuna devam etmemi istiyorsanız, yani Guillotine şey Tycoon'a devam etmemi istiyor musunuz? Eğer bu videoya yüz like gelirse gençler, yüz like gelirse arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Yani size söz veriyorum, basacağım Robux'u, tamam, Robux'u harcayacağım ve şu Rainbow Fire Guillotine var ya, en pahalı olandan, ondan alacağım. Bunu yapmak için bakın ne kadar şey gerekiyor. otuz tane bir tane altın, yüz yirmi tane bir tane emerald, yüz yirmi, üç yüz altmış tane bir tane ruby, üç yüz altmış, yedi yüz yirmi, bin seksen taneye bir tane elmas geliyor arkadaşlar. E, bin seksen çarpı üç, e, tam e, üç bin iki yüz kırk taneye de bir tane neon alabilirim arkadaşlar. üç bin iki yüz kırk çarpı üç dersek o da dokuz bin, dokuz bin yedi yüz yirmi yapıyor. Aynen dokuz bin yedi yüz yirmi gibi bir şey, bir tane rainbow alacağız. Onu da çarpı iki dersek tam yaklaşık yirmi bin gibi bir şeye de Rainbow Fire Guillotine alacağız. Yani eğer bu video yüz like gelirse yirmi bin tane giyotini basıp Rainbow Fire giyotini alacağım. Yani size söz veriyorum bu konuda. Basacağım Robux'u, geliştireceğim arkadaşlar. Ama bu yani yüz, yüz tane şart değil ama ben öyle şart şurt koymuyorum ama şimdi beğendiğinizi anlamamın başka yolu yok arkadaşlar. Buradan beğendiğinizi anlayacağım böyle. Beğenirseniz de video çekmeye devam edeceğim. Bu arada yeni bir tane ödül geldi. Ödülümüzü de alalım. Şöyle. Heh. Tamam. Çok ciddi bir Robux harcamam gerekiyor. Ama siz beğenirseniz önemli değil. Bu Robux'u harcayayım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve karşınıza gelen ekrandan diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.